İsmim Tolga, soyadım Örcün. Ahşap merakım babadan yadigar desem yeridir yani. Ahşapla önceden gemiler yapıyordum. Ondan sonra bu vakit geçirmek için bu işlere döndüm. Bedensel engelliyim. 9 aylıkken çocuk felci geçirmişim. Sürekli evde olduğum için kendime uğraşlar buluyorum bu şekilde. Şimdi 1,5-2 senedir bu işlere meraklandım. Merak sardım. Bunlardan yapıp arkadaşlarıma, eşe, dosta hediyeler veriyorum. Yani bu şekilde. Vallahi hayvanları çok seviyorum. Genelde hayvan figürleri. İşte İstanbul'un Galata Kulesi, atım. Yani mesela son olarak önümüzde 17 Eylül Bandırma'nın kurtuluşu var. Bunu yaptım. Arkadaşlarım fikir verdi. Böyle bir şekil yaptım. Bunu bir fikirle bunu yapmış oldum. Şu anda kaplumbağa terbiyecisini yapıyorum. Yani zaman geçiriyorum bunlarla evde boş oturmaktansa bunları yapıp zamanımı boşa harcamamış olurum kendi fikrimce.
Peki bu çalışmanın bir tanesini üretmek ne kadar zamanınızı alıyor? Nasıl bir süreç izliyorsunuz?
Vallahi zaman geliyor bir haftayı da buluyor. Zaman geliyor 15 günü buluyor. Yani yavaş yavaş olduğu için şimdi ahşap yakma, şimdi çoğu insan artık teknoloji çağındayız. Yani artık lazerlerle, CNC'lerle yani yakmaları yapıyorlar. Şeyleri yapıyorlar ama bu çok eski bir tarihçe yani. Önceden derileri yapıyorlarmış bu işleri. Sonra ahşaplara dönmüşler. Ben de bir iki senedir işte televizyondan, YouTube'dan bunları görerek özendim. Sağ olsun birkaç arkadaşım da yardımcı oldu. Makine aldım. Çok eski makineyle uğraşıyordum. Ona daha zor olduğu için bu makineyi almış oldum. Yani bunda daha iyi şeyler yapıyorum.
İsteyenlere yani kompozisyonu size ulaştıranlara tedarik edebiliyor musunuz?
Tabii. Yani çoğunlukla tedarik ediyorum. Bir sadece portre çalışmadım hiç. Yakın zamanda onunla da çalışmaya başlayacağım. Bunları yapıyorum. Yani şimdi hayvan figürleri genelde. İşte evler, tarihi evler. İstanbul'un Kız Kulesi. Yani bunları yapıyorum.
Ama tabii isteyen olduğu zaman istediği şekilde bana ulaşabilir. Elimden geldiği sürece işte bunları yapıyorum yani. İsteyen arkadaşlara yapabilirim bunlardan. Yeter ki bana resmi ulaştırsınlar. Benim sağ elim %70, sol elim %50'sini zaten kullanamıyorum. Ama genelde her şeyi yapmaya çalışıyorum. Önceden maket gemiler yapmıştım söylediğim gibi. Birçok insana yaptım, hediyeler yaptım. Yurt dışına, yurt içine hediyeler gönderdiler. Başkanlarımız aldı. Sağ olsunlar. Şimdi de bunlara merak sardım. Yani bunu hobi amaçla. Ha tabii bunların da bir maliyeti oluyor, bir şey oluyor ama yani yapıyorum. Elimden geldiği kadar. Bunlarla uğraşıyorum, uğraş veriyorum.